Arkadaşlar merhaba. Şu an Ukrayna'dayım ve çok fazla bilgi yok. İnternette bir hafta önce geldiğimde araştırdım. Hani en çok merak ettiğiniz konuları söyleyeceğim. Birincisi e, aşı kartı. İkinci doz olduktan sonra aşı kartıyla buraya gelebilir miyim? on dört gün geçmedi, Ukrayna'ya gelebilir miyim diye bir sorular soracaksınız. Gelebiliyorsunuz. Şöyle anlatayım size. Ee, aşınız, aşıyı bugün oldunuz diyelim. Bugün ayın ee, kaçı bakmam lazım, <laughs> emin değilim çünkü tarihler gitti. Kusura bakmayın, Meksika'dan geldim çünkü. Ee, on sekize. Ee, on sekizinde aşı oldunuz sabahtan. Aşı kartını çıkardığınız zaman direkt gelebiliyorsunuz. Aşı kartını şöyle çıkartıyorsunuz. Hayat Evi Seyahat Programı'na giriyorsunuz. Muhakkak buraya pasaportla girin. Yani kimlikle uğraşmayın. Yok form dolduruyorsunuz, sorular soruyor size. Yani kaçak mısın, göçek misin muhabbeti yapıyorlar. Yani o yüzden gerek yok kimlikle gelmenize bence. Yani elli lirada pas için değmez. Ee, pul için değmez. Gelin. Ee, pasaportu Hayat Evi Seyahat Programı'ndan e, aşılarım, aşılarım diye giriyorsunuz. Orada aşı kartı oluştura basıyorsunuz. Pasaport numaramı ekle diyorsunuz. Pasaport numarası ekleniyor ve bir iki saat sonra çıkmış oluyor. Ee, ondan sonra e, geldikten sonra ben internette okudum. Yani benim babam İtalyan, annem Türk. Alessandro adım benim. Ee, ve yani sonuç doktor, yani Kiev Büyükelçisi'nde, Türk Büyükelçisi'nde yazan konu şöyleydi. Doktor imzası gerekiyor diye yazıyordu. Yani ben doktora gittim. Doktor böyle bir şey yoktu ama imza aldı. Ee, yani doktor imzasına bakmıyorlar. İnternetten bugün aşı ikinci doz olduktan sonra sabah e, direkt o kağıdı E-Devlet'ten, e, e-nabızdan da çıkartabiliyorsunuz. E-nabıza düşüyor. Aşı kartım diye, sertifikası diye. Onu alıp ondan sonra Ukrayna'ya gidebiliyorsunuz. Ukrayna'ya gitmeniz gerekirken önemli hususlardan bir tanesi aşı kartınız. Onun dışında P C R antijen testi olmanıza gerek yok. Bunlar yoksa antijen testi havalimanında olun. Havalimanında olabilirsiniz. yüz yetmiş beş T L yirmi dakikada çıkıyor. Ee, Türkiye dönüşte ama on dört gün süresi var. Aşı kartının üstünden geçtikten on dört gün e, geçmek zorunluluğu varmış. Yani dönerken ben ayı, ayın yani pazartesi ayın yirmi altısında döneceğim. Benim aşım ayın on dördündeydi. Olmuştum ben. E, on altısında uçtum. Ben aşı buradan dönerken antijen testi olacağım. E, Covid testini içeren sağlık sigortası gerekiyor. yüz seksen lira, yüz elli, doksan lira falan verenler var. Benim anne tarafımda Türk, annem de Kayserili. Ve satın almacıyım ben. Yani internetten yazın İngilizce arkadaşlar. İngilizce herkesin vardır ya da yoksa Google Translate'ten yazın. Aşı, yani Insurance, Covid, Ukraine diye yazın. E, Fly Ukraine sayfası gelecek. Oradan yirmi T L'ye alabiliyorsunuz. Sadece Ukrayna diye seçin. All diye yazmayın. All International diye yazmayın. O yirmi T L'ye aşı şey, sigorta alabiliyorsunuz. Ülkeye gelirken burada e, E, sizin kartınızı, bu evrakları, yani evraklar aşı karti, eğer yoksa aşı kartınız, antijen testiniz ya da P C R testiniz, sağlık sigortanız Covid içerecek ona, gidiş dönüş biletinizi muhakkak çıktısını alın ve e, Booking'den bir e, kalacak yerinizin rezervasyon alın. Eğer ev kiralayacaksınız, Booking'de kredi kartsız e, rezervasyon tuşu var. Ona bastığınız zaman fake'ten bir tane e, rezervasyon oluşturabilirsiniz. Çünkü burada sizin için mühim olan, yani Ukrayna polisinin ya da herhangi bir ülkeye giderseniz gidin, bu sadece Ukrayna özel değil, ister Meksika'ya gidin, ister Kolombiya'ya gidin, ister Av-, Avrupa'ya gidin, sizden kalacak yerin adresini istiyorlar. Çünkü konakladığınız, yani sonuçta burada kaçak mısın, göçek misin, olmasın, adres istiyorlar sizden. O yüzden bundan önemli. Tekrar söyleyeyim, aşı kartınız veya P C R veya antijen testiniz, gidiş dönüş uçak biletiniz, e, kalacak yerinizin rezervasyonu, yoksa da bir Booking'den bir fake rezervasyon yapın ve, e, sağlık sigortasını alın. Ukrayna, e, sayfasına alın. Türkiye'dekiler hem pahalı yapıyor hem de gerek yok. Bunlar yeterli. Kimlikle giderseniz bir sürü form dolduracaksınız. Form doldurduğunuz zaman işte size soru soracaklar. Bu aşı kartında yine sıkıntı olmaz ama bence pasaportla gidin. Ee, yani indikten sonra pek buna, yani bu, bunlar hiç polis bakmıyor. Polisin baktığı gidiş dönüş biletin dönüş zamanı bakıyor. Dönüş, ya bakın niçin geldin diye soruyor. İlk defa geldiysen de tatil için geldim diyebilirsin zaten. Ben öyle söylüyorum. Hep tatil için geldim diyorum. yetmiş defa geldim Ukrayna'ya. Ee, yani İngilizce bilmiyorsan, Rus, e, Türk, Rusça bilmiyorsan, yani kusura bakma da niye geliyorsun Ukrayna'ya? Yani hmm, sadece Türkçe değil. Burada çünkü kimse, kimse Türkçe konuşmuyor. Yani hani kızlar için geliyorsan ondan sonra Türkiye'de kızlar daha güzel. Burada kızlar senin paranı yer. Başka bir şey yapmaz. Ondan sonra seni en pahalı restorana götürür. Orada yedirir içirir. Sonra da istediğin şeyi yapamaz. Ee, bunlar yani size söyleyeceğim. Yani başka gereken bir şey varsa e, sorabilirsiniz. Yani ben Rusça biliyorum. Ee, o yüzden hani burada kolay zaman geçirebilirsiniz. Bir şey olursa zaman bana sorabilirsiniz. Ekleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Sayfalar bu kadar. Ee, başka konu sormak istiyorsanız da herhangi bir ülke hakkında Sırbistan olsun, Almanya olsun, İtalya olsun, Fransa olsun, Latin Amerika, Afrika, çoğu yere gittim, Tayland, hem iş hem e, şeyden dolayı. Hani Meksika'da da aynı şekilde e, dediğim gibi Meksika'da da hiçbir şey gerekmiyor. P C R testi bile istemiyorlar. Ondan sonra hani sadece e, uçak biletin, dönüş biletin ve aynı şekilde e, online vize yapıyorsun. Meksika'da da dediğim gibi e, girerken sadece kırmızı pasaportlardan online vize istiyor. Yeşil ve e, askeri devlet pasaportlarından vize istiyor. Konsolosluktan yirmi dolar para ödüyorsun. Ama Bordo bizim gibi sıradan vatandaşların pasaportunda online vizeye ücret ödemiyorsun.
Şimdiden iyi tatiller, iyi bayramlar. Belki bazı konularda tam anlaşılmamış olabilirim. Çünkü Türkçem de bazen bozukluk olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar, hani Ukrayna güzel bir yerdir. Hani her şehrine gittim. Ama burası şehir olarak güzel. Yaşanacak hani farklı amaçlarla gelecekseniz buraya gitmeyin. Latin Amerika'ya gidin derim. Ya da Fas'a gidin. Ne bileyim. Tayland'a gidin. Yani e, ama aileler için de söylüyorum. Aileler için güzel, en güzel yer Lviv bence. E, o da işte ne bileyim Karadeniz. Onun yerine git, Samsun'a git daha iyi. Samsun daha güzel. Deniz olarak. Hadi ben gidecek bir yer olmadığı için, burada işlerim olduğu için, satın alma yaptığım için o yüzden geldim buraya. Şimdiden iyi bayramlar. Görüşürüz.